Evet. Ürettiğimiz marşpiyel kapağı. Ön marşpiyel kapağı. Arka ile ön farklı. Denemek için bu arabaya taktım. Bu Antalya'dan Doğan'ın arabası. Doğan bak senin arka kapağın yok. Arka kapak da ürettiğimizde arka kapaktan sana ayarlarız. Bu şekilde <clears throat> birebir oturuyor yerine. Bu arabanın orijinali.
Bu Berk'in arabanın orijinali. Bunlar orijinal. General Motor. Doğan'ın şu alt tırnağı nizami olmadığı için şöyle otururken birazcık uğraştırıyor. Normalde böyle uğraştırmaz. Bu da orijinalinin oturuşu. Tam olarak evet, diğerleriyle aynı şekilde. Tabii ne olur ne olmaz bunları şu kenarlarından silikonla yapıştırıp, yani silikon sürüp oraya takmak lazım düşmesinler diye. Çünkü yüksek hızlarda çok rahat düşerler. Bilginiz olsun. Parçalar için Mustafa'ya çok teşekkür ederim. Birçok parçacıda, kendi çalıştığım parçacılarda bile aratmama rağmen bunları bulamamıştım. Her neyse. Bunlar ne? Bunlar Astra F Vectra A için fan davlumbazı ve fan motoru. Alüminyum. Orijinalin birebir tıpkısının aynısı. Güzel mal. Teşekkür ediyorum. Hangi arabanın? Koral Astra'nın. Bu arada bu Astra'ya yine iki tane orijinal davlumbaz arıyorum. Bu arabanın ön davlumbazları yok. Orijinal ön davlumbaz ve ön tampon altı lip ihtiyacım var bu arabaya. Görenler, duyanlar elden ele yine yardımcı olurlarsa çok sevinirim. Sağ olun. Evet, burada Vectra B. Vectra B1 kasa için. Makyajlı Vectra'ya olmaz. Yani benim Vectra'ya olmaz. Vectra B1 için sıfır imşer. Arka duyularına kadar üzerinde ve onlar da sıfır. Ben bu yaşıma kadar daha bir tane gördüm ve aldım, getirdim. Öyle kıyamayacağı bir Vectra B1'i olan özene özene alıp takabilir. Bunlar satılık. Devamında şunlar Astra G için mercekli depo marka, depo marka ama hatasız. Hatasız oğlu hatasız. Hani sıfır diye satılabilir. Bunlar da yine Astra G. Bunlar sıfır.
Bunları da aldım getirdim meraklı arkadaşlar için. Bunlar satılık arkadaşlar. Rakamlarını buraya ulaştığı geldiği rakamları sizinle paylaşırım. Devamında da şurada onların hepsi far stop, aksesuar. Şunlarla beraber ve bir bu kadar daha eski dükkanda var. Raf yaptıktan sonra hepsini ilana koyacağım. Corsa B için, Tigra için, Kadett, Corsa A grubu artık bulunmayan, bulunması imkansıza yakın ya da Avrupa'da nadir bulunan ürünler var. Soran çok, daha yaymadığım için şu var bu yok diyemiyorum, bilginiz olsun. Onları da inşallah vakit buldukça şey ettireceğim. Evet, gelen malzemeler Koral Astra'nın. Bunlar da birkaç gün önce geldi. Şunlar değil, bunlar arabaya takılacak teyip, amfi vesaire. Bunlar yalıtım malzemeleri. Arabanın içi, tabanı ve kapıları için. İlk önce bunları uygulayıp ondan sonra döşemelerini toplayacağım. Sonra koltuklarında işlem yapılması gerekiyor. Bir kere yaptırdım ama içime sinmedi. Olmadı. <clears throat> 94 koltukları takmak için arka koltukları bilhassa direkt olmuyor. Neyse, bunları da paylaşacağım zaten. Meraklı takipteki arkadaşlar görecekler. Durum vaziyet böyle. Evet, bunu da kendi Vectra'mı aldım. İmşer Vectra. Gerçek karbon, gerçek deri. Adamlar zamanında yapmışlar. Adamlar zamanında gerçekten yapmışlar. Evet, bunları da Koral'ın Astra'sı için <clears throat> yine Gavuristan'dan aldım. Geldiler. Kapı döşemeleri için, kaput teli için, ön kaputun orijinal plastikleri. Bunları da aldık bekleme tesisine.